Evet. Merhaba. <laughs> Ve pilates zamanı tabii ki Pilates Plus. Yine sandalyeler, bantlar hazırlansın ve hatta metleri de hazırlayın. Yavaş yavaş başlayalım, olur mu? <laughs> Hadi bakalım, izin verir misin bize? Sandalyelere oturarak başlayacağız. İzin alabilirsem, yoksa ayakta başlayacağız. Bakalım. Hadi bakalım bebeğim. <laughs> Hadi gel aşağı. Hadi gel. Hadi gel. Aferin. <laughs> Bantı alıyorum. Ben şöyle iki tane bant kullanacağım. Birisi kol bandımız. Bu uzun bantlar. Diğeri de bileklere takabileceğiniz bantlar. Tamam? Hangisini tercih ederseniz bunu da bağlayabilirsiniz. O bantınız varsa onu kullanabilirsiniz. Ve sandalyelere oturuyoruz. Bacakları rahat açabilirsiniz, serbest bırakın. Şöyle bir omuzları arka ceplere doğru atalım. Başın üstünden tavana uzan. Tekrar bütün pilates prensiplerini hatırla. Karnın hafif aktifliğini unutmuyorsun. Göğüs kafesi yukarı doğru şişmiyor nefesle beraber, değil mi? Sadece yanlara ve geriye doğru açılıyordu. Şimdi isterseniz hatta bantı koyalım tam göğsün altına doğru ve tekrar bir kontrol edelim. Hadi bakalım. Bantı koy ve tek elle tut. Dilersen diğer elini karnına koyabilirsin. Burundan nefes aldığında göğüs kafesinin şöyle bantı yanlara ve geriye doğru itişini hisset. Nefes karına çok fazla gitmeden. Ve ağızdan nefes ver. Güzel, birkaç tane yap. Burundan nefes al ve nefesi bantta hissetmeye çalış. Bantın yanlara doğru açıldığını ve ağızdan nefes ver. Bir kez daha burundan al ve ağızdan nefes ver. Güzel. Dilerseniz diğer zamanlarda nefesi bu şekilde çalışabilirsiniz. Bant size güzel bir feedback verecektir. Tamam? Hadi bakalım. Yukarı doğru kaldırıyorum bantları. Omuzlar kulaklardan uzak şekilde. Burada bekle. Ve sonra aşağıya doğru bırak. Hadi yeniden nefes al. Vererek yukarıya doğru çek. Ve yeniden aşağıya doğru. Arkaya doğru tamamen daire yapabiliriz ama herhangi bir şekilde omuz hassasiyetin varsa sadece yukarıda kalabilirsin. Nefes alarak ve vererek bırak. Hadi bakalım tekrar yukarıya çek. Ve arkaya doğru götür. Ve tekrar yukarı ve bırakıyorum. Bacakları paralel yaptım. Kolları öne uzatıyorum. Bantı iki yana doğru açtığımda sağ bacağı öne uzatacağım. Ve bırakıyorum. Nefes vererek sol bacağı uzatarak bantı çektim ve bıraktım. Hadi bakalım yeniden nefes ver. Ve al, devam. Uzat bacağı ve aç. Bantı güzel. Hadi iki yana doğru. 5 sayı daha yapalım.
Hadi 4. Hadi 3. Çek, çek, çek. Hadi 2. Son bir tane daha. Hop. Ve bırakıyorum. Güzel. Şimdi bantı hemen şöyle ayaklarımın altına doğru, hatta sadece tek yönde bırakıyorum. Tek yönde, tamam? Bant sadece sağ yönde kalacak. Buradan önde tutalım ve nefes vererek yukarıya doğru çek. Ve nefes alarak bırak. Hadi bakalım tekrar. Nefes vererek ve al. Güzel, devam. Yükselt 3. Devam, yükselt. Önde 4. Hadi bakalım önde 5. Yukarı ve 6. Devam. Nefes ver 7. Devam. Nefes ver 8. Yukarıda tut. Yana aç ve tekrar öne getir. Hadi 2. Ve öne. Hadi 3. Ve öne. Hadi 4. Ve öne. 5. Ve öne. Çok güzel. 6. Ve öne. Yüksekliğini koru. <clears throat> 7. Hadi son kez. 8. Ve öne. Ve bırak. Güzel. Diğer taraf. Değiştir. Ve bantı diğer tarafa doğru uzun koy. Bantın direncini çok kaybetmemeye çalış aşağı bırakırken. Açıdan dolayı birazcık gidiyor. Ama yine de şöyle tamamen serbest bırakmayalım. Hafif böyle bir direnci tut eğer mümkünse. Nefes vererek yukarı doğru ve alarak indir. Hadi 2. Omuzlar eşit hizada. Hadi 3 devam. Nefes vererek kaldır 4. Yukarı. Aslında omuzu biraz geçebilir mümkünse. Duruma göre ayarla. Hadi 5. <clears throat> Hadi 6. 2 tane daha. Nefes vererek. Son kez burada kal. Yana götür ve öne getir. Hadi 2. Ve öne. Hadi 3. Ve öne. 4. Ve öne. 5. Ve öne. 6. Ve öne. 7. Ve öne. 8. Ve öne. Ve bırak. Güzel. Ve buradan bantı hemen iki ayağıma doğru takacağım. Bu arada dün akşam son dakika McFit Official'da bir altıda ders yaptım. Bilginiz olsun. Bugün üst ve altı biraz ekstremiteyi ikisini üst vücudu karıştırıyorum. Ama dilerseniz onu da bir göz atabilirsiniz. McFit Official'daki son Pilates Plus videosu. Şimdi <clears throat> kolları düz tutuyorum. Sırtım düz. Bakın birazcık ayaklarımı kaldırdım böyle daha rahat banta hakim olup çekiş yapacağım diye. Nefes vererek geriye düz kollarla götürüp alarak bırakıyorum. Hadi 2. Çek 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 3.
Ver nefes ve arkaya 4. Hadi 5. Sırtını dimdik tut. 6. Başın üstünden tavana uzanışı hisset. 7. Ve 8. Şimdi boyun ekleyeceğiz buna. Birazcık bakışlar baş dönecek, tamam mı? Arkaya çek ve kal. Sağa bak. Sola bak. Ortaya bak. Ve bırak. Tekrar. Çek ve tut. Sağa bak. Sola bak. Ortaya. Ve bırak. Tekrar. Çek ve tut. Sağa bak. Sola bak. Ortaya. Ve bırak. Şimdi önce sola bakacağız. Çek ve tut. Sola bak. Sağa bak. Ortaya ve bırak. Yeniden. Çek ve tut. Sola bak. Sağa bak. Ortaya ve bırak. Hadi bakalım. Çek ve tut. Sola bak. Sağa bak. Ortaya ve bırak. Çok güzel. <laughs> Bantı çıkardım. Ve <clears throat> bantınızı hemen dizin alt kısmına doğru şöyle bakın bir ve iki kez bağlıyorsunuz. Ben şu etrafta olmayıp daha iyi hareketi göstermek için diğer bantımı kullanacağım. Sizde de varsa, mevcutsa bu bantları kullanabilirsiniz. <clears throat> Ya da diğer bantı biraz önce gösterdiğim gibi bağlayarak. Ayağa kalkıyoruz. Hadi bakalım. Ve sandalyenizi sağ tarafa doğru alıyorsunuz. Ve dizler her ikisi de hafif bükük olabilir. Yerdekini de düz gergin tutmak zorunda değilsiniz. Bir yana açılacak olan tabii ki biraz daha bükük olsun. Yere değmesin indiği zaman, tamam mı? Ağırlığım sabit bacakta. Elimle hafif destek alıyorum. Ve buradan şu bacağı hemen yukarı doğru nefes vererek çekeceğim. Nefes vererek yükseltiyorum. Ve alarak bırak. Aç yana 4. Hadi bakalım 5. 6. 7, nefes vererek. Devam. Kaldır yukarı iyice. Hadi 10 sayı daha yapıyoruz. Yükselt. Hadi 9. 8. Yükselt yukarı 7. 6. Aç yana. 5. Hadi 4. Oh, pardon. <laughs> 3. 2. Yanda kal. Tut ve bekle. Tut ve bekle. Tut ve bekle. Ve bırak. Şimdi hiç sandalyeyi değiştirmeden sandalyeye doğru dönüyorum. Ve aynı bacak. Biraz önce yukarı kalkan bacakla devam edeceğim. Yine arkada olacak o yani. Demin yana açılan, şimdi de arkada olacak, tamam mı? Nefes vererek yukarı itiyorum. Yukarı. Bantın direncini hisset. Yukarı doğru kaldırırken <clears throat> Yerdeki bacak hafif dizden bükük kalabilir yine. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Bant sorun değil. Yukarı kayabilir hafif. Ama unutmayın. Bantlarla, dumbbell'larla, herhangi bir materyalle, ekipmanla yaptığınız hareketlerde aslında onu da kontrol ediyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. 10 sayı daha. 9. Hadi 8. 7. Woo, işte kaydı. 6. 5. <laughs> Ya da kontrol edemiyorsunuz. 4. 3. 2. <clears throat> Hadi tut bekle. Sık bekle. Ve bırak. Güzel. Şimdi değişebilir. Sandalye diğer tarafa gidebilir. Ama önce küçük küçücük bir masaj yapıyorum. Hadi bakalım. Sandalyeyi aldın. <clears throat> Hemen düzeltiyorum yerini. Ve tek elim sandalyede. Aşırı böyle sandalyeye yaslanmıyorum. Hafif destek alıyorum. Dizlerim hafif bükük. Nefes vererek kalkan biraz daha yukarı, kalkan bacağın dizi biraz daha bükük. Yukarı doğru. Hadi bakalım yükselt. Aç iyice. Nefes ver. Az destek sandalyeden. Yükselt iyice. 10 sayı daha var. 9, 8, 7, 6, aç aç aç. 5, 4, çok güzel. <clears throat> 3, yükselt. 2. Hadi tut bakalım, tut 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 tut. Ve bırak. Çok güzel. Sandalyeye dönüyoruz. Ve bacak geriye doğru. Aynı bacak geriye gidecek, tamam mı? Hadi bakalım. Ve onu arkaya aldım. Demin dediğim gibi böyle dümdüz durmak zorunda değilim. Hafif dizlerim bükük. Gövdem biraz önde bacağı yer açmak için. Ve yukarı. 2. Hadi it. 3. 4. 5. 6. Nefes vererek. 7. Hadi devam. Evet. <clears throat> 10 sayı daha var. Hadi 9. Hadi 8. 7. 6. Hadi 5. 4. 3. 2. Sık bekle, tut bekle ve bırak. Çok güzel. <laughs> İyi mi durum? Ve hadi bakalım. Bantı bileklere doğru indirelim ama onu yaparken de şöyle bir aşağı yuvarlanarak inip bant bileklere gelsin. Kollarını bir serbest bırak, başını serbest bırak aşağı doğru. Ve sonra yavaş yavaş yüksel yukarı, omurları bir bir yerine oturtarak. Ve isterseniz sandalyeyi de değiştirelim. Aynı bacak zorlanmasın. Onu yana doğru alalım.
Ve şimdi sol bacağı yana doğru açacağız. Hafif bir adımla üstüne oturarak sağın, tamam mı? Ve sonra yanına. Bantın direncini kaybetme. <clears throat> Hadi bakalım. Aç ve yerine. Hadi 2 ve çek. Ve 3 ve getir. Ve 4. Yine bantın direncini korumak için dilersen bacağı getirdiğinde hafif öne al. Devam. Hadi aç yana. Hadi devam. <clears throat> Yana. Bravo. Hadi bakalım. Aç aç aç. Hadi 5 sayı daha. Hadi 4. Hadi 3. Hadi 2. Şimdi aşağıda kal, bekle. Bacak açık, burada tut. Ve gelecek ve açılacak ama bunun üstünden hiç kalkmıyorum. Sağ bacağın üstünde oturuyorum ve sabit tutuyorum. Devam. Nokta ve çek. Hiç kalkmadan yerini koruyarak sadece yana aç ve geri getir. Hadi biraz daha oturabilirsin. Çok güzel. Ve gel ve yukarı. Süper. <laughs> Birazcık kalçalara vuralım. Hafif hafif dinlenelim. Okey. Ve diğer tarafa alıyorum. Hemen sandalyemi getirdim. Elden destek aldım. Hafif destek aldım. Ve şimdi de diğer bacağın üstüne oturacağım. Orada konuşuyorum, dinleniyorum. Yana doğru açtım ve geldim. Sol bacağın üstüne oturuyorum. Sağ bacağı yana doğru götürürken nefes alarak ve vererek tekrar çekiyorsun. Hadi devam. Aç aç aç. 8, 7, 6 yana götür. Hadi 5, 4, hadi otur 3, 2, <clears throat> şimdi kalıyorsun yanda, bekle. Hadi bakalım. Çek ve it. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devam. Aç ve çek. Yana. Otur sabit bacağın üstüne. Güzel. 4, 3, 2, son ve kalk. İşte bu kadar. <laughs> İyi miyiz? Ve şimdi sandalyeyi bırakıp mete inmemiz lazım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bantı çıkarmadan yapmayı deneyeceğim. <laughs> Dikkat edin. <laughs> Evet ve meti çektim ben de. Yerde göstereyim bugün. Evet ve bantı biraz yine yukarıya alacağım. Tamam mı? Şöyle. Yine dizlerin altında önce bir kalsın. Ve Dizler üstüne geleceğiz. Tamam mı? Buradan hemen bakın size doğru olan bacağı yapayım. Şunun dizinin üst kısmına geçiriyorum. Sol bacağımın dizinin üst kısmına geçirdim. Gördünüz mü? Belli oluyor mu oradan? Sağ bacağımda ise ya dizin altı ya da alt bacakta duruyor. Ayak parmağını çektim, eller ve dizler üstündeyim. Düşür ve it yukarı. Nefes vererek. Kalçayı sıkarak. Hadi 3. İyice yukarıya 4. 5. Nefes ver. Hadi devam. Devam et. Yukarı doğru. Çok güzel. Hadi en yukarı 10, 9, 8, 7, 6. Devam et 5. Devam et 4. Hadi 3. Hadi 2. Şimdi tut yukarıda bekle, sık kalçayı, nefes al ve ver ve bırak. Çok güzel. Geriye doğru hafif otur. Birazcık rahatlat kendini, kalçaya stretch verelim. Ve sonra bacak değiştiriyoruz. Doğal olarak bantın yerini değiştireceğiz, tamam mı? Nasıldı? Ben isterseniz böyle döneyim. Önce her ikisinde de bir kalkın. Bantınızı düzeltin. Yamulmuş olabilir. <laughs> Ve bakın bu yukarı iteceğim bacakta dizimin üst kısmına doğru aldım. Ve buradan yukarı götüreceğim. Tamam mı? Ayak flex, ayak parmağımı çektim. Yukarı itiyorum. Dilerseniz bant kullanmadan bile yapabilirsiniz. Hadi bakalım. Nefes alarak hafif indirip vererek yukarı itişler. Siz bunu kayıttan yapacaksınız. Dilerseniz set uygulaması yapabilirsiniz. Ben çok pilateste set kullanmıyorum ama hem biraz daha fazla etki, his, biraz daha uzun antrenman için isterseniz 3 set kadar da uygulayabilirsiniz hareketlerin. Her birini setli şekilde deneyebilirsiniz. Nefes vererek 10 sayı daha. Hadi bakalım 9. Hadi 8. 7. Nefes ver 6. 5 yukarı. Hadi 4. Hadi 3. Hadi 2. Sık bekle, tut bekle. Ve bırak. Çok güzel.
Ben bir tane daha <laughs> şöyle kalçayla devam ederim, tamam mı? Ve diğer tarafa geçeceğim. Hafif dinlenin o ara. Küçük küçük şöyle kalçaya doğru vuruşlar <laughs> yapabilirsiniz. Şimdi yana doğru açacağız bacağı. Yani her iki bacakta da <coughs> dizin altında kalabilir bantınız. Olur mu? Ve yine eller ve dizler üstündeyim. Bu sefer bacak yana doğru açılacak dizden bükük. Nefes verin. Alarak indiriyorum. Hadi bakalım. Yükselt 3. Hadi yukarı. Hadi yukarı 5. 6. 7 devam. 8 kaldır. 9. Yukarı. 10 tane daha. Hadi 9 sayı. 8. 7. 6. Hadi 5. 4. Biraz daha yükseltebilirsin. 3 sırtı uzat. 2. Şimdi kal yanda bekle. Tut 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 tut. Ve bırak. Wow. <laughs> En sevdiğim hareketlerden biri bu. En sevdiğim bu ikisi. Evet, şimdi diğerini yapacağız. Diğer bacağa geçiyoruz. Arada çok az dinlenmenizi tavsiye ediyorum çünkü sadece hareketi yaptığınız bacak değil, sabit olan inanılmaz çalışıyor aynı anda. O yüzden ona geçtiğinde ikisi de birazcık yorgun oluyor. Okey? Hadi bakalım diğer bacaktayız. Ben de böyle dönüyorum. Ve yine yana doğru açıyoruz. Nefes vererek yükselt ve bırak. Hadi 2. 3 kaldır. Nefes ver iyice yana. Evet. Kalçalar yanarken düşünmemiz gereken ne kadar iyi olacakları sonunda <laughs> devam. Yükselt. 10 sayı daha. Hadi 9. Kaldır yana biraz daha. Evet, yükselmiyor. Benim de yükselmiyor bacağım. Hadi 5. Hadi 4. Hadi 3. Hadi 2. Şimdi kal yukarıda, tut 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 tut. Ve bırak. Güzel, geriye doğru otur. Demin dediğim gibi bu yaptığımız özellikle son iki hareketi dilerseniz böyle set şeklinde yapabilir. 2-3 set şeklinde ve <laughs> bu yanmanın tadını daha iyi hissedebilirsiniz. Şimdi bacakları ön tarafa doğru alacağız. Ve bu bantı artık çıkarıyoruz. Evet ve uzun bantı, kol bantlarını kullanacağız. Ben biraz şöyle çaprazdan göstereceğim. Ve bantınızı açmanız için tabii ki ben çok bağlamadığım için bu sefer <laughs> çok şanslıyım. Ama gördüğünüz gibi yine açamıyorum. Yani herhangi bir şekilde bunu açamıyorum. O kesin. <laughs> Evet. Ve Bantı ayaklarıma taktım. Yine bant çıkmayacak şekilde her zaman ayaklarımı tutuyorum. Onu kontrol etmeye çalışıyorum iyi her zaman. Önce güvenlik diyoruz, değil mi? Şimdi mate doğru geldim. Size evet. Ekrandayım. Güzel ve bakın dizlerim hafif bükük, sırtım dik ama ben birazcık şöyle sırtımı öne uzatacağım. Dirsekleri geriye doğru çekeceğim. Her şeyi uzun tutuyorum. Yani yuvarlanmayın. Sırtınızı uzatmaya çalışın. Dirsekler bükük ve omuz ve dirsek arası kesinlikle hareket etmiyor. Nefes vererek. Hadi bakalım arkaya doğru açıyoruz kolları. İyice ve bük dirsekleri. 3. Sırtını uzat. 4. Devam. Nefes ver. 5. Aç arkaya. 6. Hadi yeniden 7. Devam 8. 9. Çok güzel. 10 tane daha. Hadi 9 sayı. 8. 7 aç iyice geriye. 6. Hadi 5. 4 devam. 3 aç aç aç. 2. Şimdi açık tut, bekle, tut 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 tut. Ve bırak ve yüksel. Ve sırada roll down, biceps curl, ön kol kası. Hafif half roll back, yarım geriye yuvarlanmış şekilde onu çalışacağız. Geriye doğru yuvarlanıyorum. Tamam, kolların yüksekliğini koruyorsun. Bacakları dizden hafif bükebilirsin, düz tutmak zorunda değilsin. Nefes vererek dirsekleri büküp açıyoruz. Haydi bakalım, yüksekliğini koru. Kolunu düşürme aşağıya doğru, yani burada yapmıyorum hareketi. Yukarıda tutuyorum. Ve her nefes verişte. Hadi bakalım. Dirsekleri bük, aç, biraz daha yuvarlanabilirsin geriye. Devam. Hadi 10, 9, 8, devam et, düşürme kolları. 7, biraz daha yuvarlan. 6, 5, hadi 4 sayı. Hadi 3. Hadi 2. Ve son kez güzel. Ve gel öne doğru. Bravo. Dinlen, soluklan, nefeslen. <laughs> Ve bantı sadece sağ ayağında bırakıyorsun. Şimdi yavaşça geriye yuvarlanıyorum. Avuçlarım yere bakarak sırtı uzatmaya çalışıyorum biraz bacak kalktığında. Ama burada hala bir kıvrım var, tamam mı? Ve nefes vererek bantı geriye çekip alarak bırakıyoruz. Hadi bakalım, çek 2. Hadi çek 3. Hadi çek 4. Birazcık sırtı uzat 5. Nefes vererek 6. Hadi 2 sayı daha. Ve son, çok güzel. Ve yere, bravo, öne doğru gel. Ve dikleş. Ayak değiştiriyorum ve avuçlarım yukarı bakarak tutuyorum. Ve yeniden geriye yuvarlanıp bacağı ayak göz hizasına gelecek şekilde çektim. Nefes vererek açıp alarak bırakıyoruz. Hadi 3. Hadi 4.
Hadi 5. Hadi 6. Hadi 7. Çok güzel. Son kez. Ve bırak. Süper. Şimdi herhangi bir şekilde bel hassasiyetiniz varsa lütfen harekete bu şekilde devam edin, olur mu? Bu varyasyonda devam edin. Evet, hemen bir saatime baktım. Ve son bir teaserla bitireceğiz. Ve küçük bir stretchle çift ayağına takıyorsun bantı. Ve geriye hafif yuvarlanıyorum. Birazcık da ekrana girmek için şöyle geleyim. Bacakları yükseltmeyi deniyorum. Burada kal. Bacaklar buradayken kürek kemiklerine kadar in. Ve yeniden yüksel yukarı, kolları aç iki yana. Tekrar aşağıya doğru kürek kemiklerine kadar. Bacaklar yerinde duruyor. Bantı da açarak sırtı uzat. <laughs> Yeniden. Hadi aşağıya doğru in. Ve tekrar yüksel yukarı. Aç aç aç, sırtı uzat. Tekrar in. Yeniden. Al nefes vererek. Çık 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 uzan. Hadi bakalım iki sayı daha. Ve tekrar yukarı yukarı yukarı. Son bir. Aşağıya doğru geldin. Ve yeniden yüksel. Sırtı uzat. Kolları aç. Ve sonra dizleri bük. Bacakları bırak. Kendini bacakların üstüne doğru bırak. Serbest nefes. Biraz nefes al ve ver. Çünkü burada karın ve göğüs kafesi sıkışık. Nefes sırtına doluca doğru gelecek <clears throat> ve iyi hissettirecek birazcık. Açacak herhangi bir stres bindiyse o bölgeye. Ve yüksel yukarı. Dizleri bırak iki yana doğru. Şöyle bir yana doğru uzanalım nefes vererek, hadi bakalım. Kalçalar yerde ağır, yere doğru dön. Nefes al ve ver. Sonra geriye gel. Hadi diğer tarafa, önce yukarı uzan. Sonra diğer yöne doğru nefes vererek şöyle bir açıl. Yere doğru dön. Tekrar bana doğru dön. Ve yukarı gel. Ve bacakları uzat, kolları kaldır. Nefes verirken bacaklara doğru şöyle bir uzanmayı deneyelim ileriye doğru. Sırtı hafif uzatmayı. Ve yüksel. Ve bacakları çek, hafif aç, ortaya doğru gel. Hafif aşağıya doğru inmeyi deniyorum. Nefesler. Birazcık daha gövdeyi bırakmaya çalış aşağı doğru. Hiç önemli değil nereye kadar gittiğin, kendi yerini belirle lütfen.
Ve sonra geriye doğru gel. Bacaklar yaklaşsın. <laughs> Sağ bacağı solun önüne doğru al. Sol kol yukarı. İster bu şekilde tut, ister dirseğini şöyle dize doğru yerleştirerek. Şöyle geriye dönüşte kendine birazcık yardım et. Nefesler, yükselmeyi unutma dönüşte. Ve sonra ortaya gel. Kolu bırak. Bacağı değiştir. Önce yukarı uzan. Sonra yerleştir. Ve şöyle bir yükselerek dönelim. Nefesler. Ve bekle. Ve ortaya gel. Ayakları yere bas. Kalçayı kaldır. Kolları, başı, her şeyi serbest bırak. Ve nefes al. Nefes vererek, yuvarlanarak <clears throat> yavaş yavaş yukarı yüksel. Ve çok teşekkürler. <clears throat> Bu küçük kısa antrenmanı umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi isterseniz hareketlerde setler uygulayabilirsiniz kendiniz için. Ve ayrıca unutmayın, MACFit Official'da bir video daha var, dün akşam yayınlanan bir ders. Biraz daha bundan tempolu. Ona da bir bakmanızı tavsiye ederim. Ve iyi hafta sonları diliyorum. Öpüyorum sizi.